İstanbul'dan Hatay'a Kardeşlik Mahallesi, Arnavutköy Belediyesi Kırıkhan ilçesinde bin depremzedenin konakladığı konteyner ev ve çadırlardan oluşan mahalle kurdu. Her türlü ihtiyacın karşılandığı alanda Ramazan coşkusu da yaşanıyor.
Çamaşırhanesinden sağlık merkezine.
Biz ne isterseniz o eksikleri yaptık.
Depremzedelerin ihtiyaçları için her şey düşünüldü. İstanbul Arnavutköy Belediyesi Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde Kardeşlik Mahallesi kurdu.
Buradaki vatandaşlarımızın hem dini vecibelerini yerine getirmelerine hem de günlük yaşantılarını sürdürmelerine, her şeyden önemlisi sağlıklı ortamda sürdürmelerine katkı vermek için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
Mahalle konteyner ev ve çadırlardan oluşuyor. Depremzedelerin her türlü ihtiyacı bu yerleşkede ve temiz bir ortamda gideriliyor. Yetişkinler kadar çocukların eğlenmesi için her şey düşünülmüş.
Onların ruh dünyasına hitap eden, efendim kendi örfümüze, geleneğimize uygun güzel programlar icra ediliyor burada. Özellikle Hacivat Karagöz programları.
Ramazan'la birlikte mahallede kalan bin kişiye sahur ve iftar yemeği ikram ediliyor.